Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Klan savaşlarına tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağıdır da klan savaşı videosu çekmemiştim. Kendim yaptım öyle, hani, e, yapmış olmak için yaptım. Bir, birkaç günlük bir süreç vardı, onu atlattık. Şimdi gayet güzel bir şekilde klan savaşlarına devam edeceğiz. Yine on bir, on iki, on üç, on dört şeklinde savaşlarımızı yapacağız. Savaşı yapmadan önce ben bir güç iksiri kullanmak istiyorum. Az daha satıyordum. Tamam. Şimdi bir rakibimize gözcülük yapalım. Şöyle en yukarıdaki belediye binası on bire karşı bir saldırımızı gerçekleştireceğiz. Sadece koruyucumuz var. Kral ve kraliçe yok. Onun dışında ordumuz bu şekilde klasik cadı golem. Bu hesabı da on ikiye yaklaştırdık. Geçmeden böyle bol bol cadı golem saldırısı yapalım dedim. Şimdi burada şu şekil bir tarife izleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Şimdi golemlerle bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane de bu şekilde buradan. Ardından tomruğu bıraktım. Şöyle duvar yıkıcılarla şu duvarları bir açalım. Bir tane cadı bu taraftan, bir tane cadı bu taraftan. Kalanları ortadan şek- olacak şekilde gönderdim. Ee, buz golemler, cadılar da devreye girdi. Şimdi, e, koruyucunun özelliğini tomruğu korumak için basabilir miyim? Bence basmasak daha iyi olur. Sonrasında geciktirip de ama koruyucunun özelliğini de çok fazla unuttuğum olabiliyor. Şimdi klan kalesinden şöyle hem kraliçenin kafasına hem klan, klan kalesinin kafasına bir zehir büyümüzü atalım. Koruyucu keşke şurada olsaydı, daha çok iş yapardı önce. Orada yani zehirin içinde, e, birliklere vuracak pek bir şey yok. Şimdi cadılarımız da baya baya şey oldu, eridi gittiler yani. Birkaç tane kaldı. Bak keşke bassaydım o erkenden koruyucunun özelliğini. Tamam, koruyucunun özelliğini şöyle bir basalım. Yani bir tane cadı orada mücadelesini veriyor. En azından klan kalesini temizledi. Onda muvaffak olabildik. Bence şuradan, e, yarasaları da sahaya sürsek gayet iyi olacak. Şimdi büyücü kulelerine dikkat edelim. Bu tarafta yok. Şurada bir tane var. Onun dışında kraliçede kullanabiliriz, E, dondurma büyülerimizi. Hem, e, birliklerimize destek olsun diye yarasaları erkenden kullanmak istedim. Şimdi gayet güzel, yarasalara öyle toplu alan hasarı veren bir şey yok. Şurada şimdi büyücü kulesine dikkat edeceğiz birazcık. Ama yarasalarımız da baya baya öldüler. Böyle büyücü kulesine bir dondurma attım. Bir tane daha attım. Yani indirebildiğimiz kadar savunma indirirsek gerisini belki şöyle hem kral, kraliçeye hem büyücü kulesine. Yok, bu kadar. Büyücü kulesi hayatta kaldı. Belediye binası inmedi. İki tane cadımız var. Cadılar bence belediye binasını indirebilirler mi? Belki indirebilirler. İskeletleriyle beraber. Nereye kilitlendiler? Duvara kilitlendiler. Gayet güzel. En azından iki yıldız almış oluruz. İki yıldız yüzde doksan civarında bir yüzdeyle kapatabiliriz.
Koruyucunun özelliğini erkenden bassaydık bence çok daha iyi olurdu. Yine <laughs> dediğim şekle geldi yani. Kendimiz ettik, kendimiz bulduk. Şöyle belediye binasını indirelim. X'yi buradan cadıları görür mü? Emin olamadım. Bence görmüyordur. Ama zaten sıkıntı da yok. Görse bile belediye binasını indirdik. Birazcık daha beklesek mi? Yok. O iskeletler cadıları yer. Şöyle son dondurmayı da atamadım. Hiç problem değil. yüzde doksan bence gayet güzel bir yüzde. Kral kraliçe olsa kesinlikle üçlemiş olurduk. Şimdi belediye binası on iki hesabımıza geçelim. Bir de orada saldırılarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, belediye binası on iki hesabımızdayız. Burada da rakibin en üstteki belediye binasına, e, belediye binası on ikiye karşı saldırmayı düşünüyorum. Şu şekilde bir ordumuz var. Kraliçe yürüyüşlü tazı balon ordusu ama biraz egzantrik bir ordu. Kral yok. Özellikle koruyucu yok. Yani koruyucusuz bir tazı balon yapmaya çalışacağız. Şimdi, e, şu şekilde ben saldırı butonuna bir basıyorum. Öncelikle bir hafif kraliçe yürüyüşü yapacağız. Şuradaki kartal topunu, kraliçeyi, e, rakip kralı vesaire bir alalım. Şöyle yapacağım. Bu duvar zaten açık ama ben yine de burayı açacağım. Kraliçeyi buradan içeri doğru, e, mevzilendirmeyi düşünüyorum. Şimdi iksir toplayıcıya vuracaktır. Gayet güzel içeriye girdi. Rakip kahramanları alabilirsem kraliçeyle bence gayet güzel bir değer elde etmiş oluruz. Hava savunması indi. Şöyle bir tane balon atalım. Peşine beş tane şifacıyı gönderdim. E, duvarı yıkmak için şöyle üç tane de duvar yıkıcı gönderdim ama kraliçeye artık bir öfke atalım. Yoksa ölecek. Hem kral hem kraliçe hem, e, koruyucu alteri vuruyor. Kraliçemiz nanay olabilirdi. Gayet güzel. Şimdi rakip kraliçeyi de alt edeceğiz. Gerekirse bir tane daha öfke atarım. Şöyle kartal topunu almaya çalışacağım. Buradan ki alacağız gibi de duruyor. Gayet güzel. Şimdi şöyle yapalım. Kraliçe ne tarafa doğru gidecek ona bir bakalım. Tamam, şuradan bir tane buz golem gönderelim. Kraliçeyi birazcık tanklasın. Ee, Klan kalesi de çıkmış oldu. Çok temiz, çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir tane zehir patlatalım erkenden. Kraliçe orayı temizler. Onlar kraliçeye hiçbir şey yapamaz. Şimdi yukarı taraftan saldırımıza başlayabiliriz ama birazcık daha sanki kessek, alanı daraltsak daha güzel olacak gibiydi. Şöyle bir tane tazı atalım. Birkaç tane şöyle balon atalım bir. Şöyle bir tane öfke attım. Hızlıca oraya indirelim. Bir yandan da gözüm kraliçede.
Gayet gayet güzel. Çok tatlı. Şimdi şuradan bir tane atalım. Tekrar e, balonlarımı şu taraftan gönderiyorum. Kaya balonu da mevzilendirdim. Tekrar bir tane daha öfke attım. Dondurmamız var. Hız büyülerimiz var. Şöyle bir tane hız büyüsü kullanıyorum burada. Hızlıca birliklerimiz belediye binasına doğru ilerlesinler. Belediye binası uyanmadı. E, uyanmadığı için balonlar belediye binasına gitmeyecekler. E, başka da balonumuz kalmadı zaten. Tek yıldız da gelebilir. Üçleyebiliriz de. Buna duruma göre karar vereceğiz. Şöyle şu tarafı bir donduruyorum. Hızlıca belediye binasını indirsinler. Bir tekrar donduracağım belediye binasını. O kaya balonunun belediye binasını indirmesini istiyorum. Gayet güzel. Şöyle hafiften de temizlik yapabilir miyiz? Bence şu taraftan minyonlarla temizlik yapabiliriz. Bir tane de okçu bırakalım. Şöyle bir tane hız büyüsü atıyorum. Merkezi balonlar indirebilir belki. Merkezdeki savunmaları. Hava patlatıcı da bir yandan üflüyor ama süreden yana sıkıntı çekeceğiz galiba. yirmi saniye süremiz var. Güzel bir yüzde toplarız yine. Balonlar merkezde gayet güzel iş yaptılar. X'yi indi mi? Bir canı kaldı. Bence fena bir değer elde etmedik ya. yüzde seksen beş yine hero'ların yokluğunda. Hatta bence burası süre olsa üç yıldıza kadar gider. Kraliçeyi öldürebilecek bir şey kalmadı. X'nin de zaten bir canı vardı. Yine güzel bir saldırı olduğunu düşünüyorum. Hero'larımız yok. Arkadaşlar bunları göz önünde bulundurursak. Özellikle koruyucumuz yok. Koruyucu yokken saldırı yapmak bence aşırı derecede zor. Ee, hemen belediye binası on üç hesabımıza geçelim. Bir de orada saldırılarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, belediye binası on üç hesabımızdayız. Şöyle rakibimize bir gözcülük yapalım. Farklı farklı ordular da denemeye çalışıyorum. Dediğim gibi bu aralar birazcık da hero yükseltiyorum. Hero'ların seviyesi birazcık geri kalmış durumda. Özellikle bu hesapta işler çok güzel. Size onları da bir göstereyim. Bir de ekipmanlara da bakalım o sırada. Ee, koruyucunun üç seviyesi kaldı. Bunu hemen hızlıca, elimde kitaplar var birkaç tane, bir yükseltme videosu çekeceğim birkaç gün sonra. O zaman koruyucuyu maxlayacağız. Bu hesapta en azından saldırılarda koruyucu belediye binası on dörde geçene kadar en azından her zaman elimizde olacak diyelim. Şöyle bir ekipmanlarımıza göz atalım. Güzel miktarda burada ganimetimiz var. Ben koruyucunun sonsuz büyük kitabından yana şansımı kullanacağım ve dokuz saniyeye çıkıyor özelliği. Gayet güzel bir şekilde yükseltmemizi yaptık. Daha yeterli olur mu? Ee, burada koruyucunun özelliğini çok erkenden basacağız. O yüzden alev topu kullanabiliriz ki bence işimize de yarar. O yüzden ekipmanları değiştirmeden hemen şöyle saldırı butonuna bastım.
Şimdi şöyle yapalım. Şuradan bir tane bebek ejder, peşine bir tane balon bırakalım. Ee, hızlı bir şekilde klan kalemizde bu arada süper okçular var. Süper okçuları klonlayıp işimize gücümüze bakacağız. Şimdi şöyle yapalım. Şu taraftan böyle ejderler peşinden. Ejderha bincileri, şöyle koruyucuyu bıraktım. Şampiyonu ve şeyi bekletiyorum arkadaşlar. Böyle kartal topunda kafasına doğru şöyle koruyucunun özelliğini bastım ama dışarı gitti. En azından yine çalıştı. Şurada Zeppelin'i bir indirelim. Güdümlü hava mayını yediler ama tamam, Zeppelin çok felaket patladı. <laughs> Şurada bir tane de görünmezlik kullanalım. Cehennem Kulesi bizim ejderleri yalan etmesin. Gayet güzel, en azından Cehennem Kulesi'ne ulaştık. Ee, tamam, klon çalıştı. Ejderler klonlandı. Şurada bir tane daha kullandım ama kaya saçarı alabilir miyiz? Kral kraliçeyi kullanabiliriz. Şuradan bırakalım. Şampiyonu da ne taraftan bıraksak? Şampiyonu bence belediye binasına doğru gönderebiliriz. Kaya saçarlara doğru. Yani iki tane dev bomba birden çıktı. Süper okçuları katletti. Şöyle şampiyonda ben bir görünmezlik kullanacağım. Hadi şampiyon, belki belediye binasını indirirsin. Bir tane daha kullandım. Şampiyon binayı indirir mi? Ben pek şans vermiyorum ama şimdi bir yandan şey vuracak. Kaya saçar bir yandan. Hadi şampiyon, yok, indiremedi. Kraliçenin özelliği var ama hiçbir şey ifade etmeyecek bizim için. Kötü oldu ya arkadaşlar. Orada dev bombası çıkması, dev bomba çıkması. Bir de üstüne bir tane klon attım ama yetişmedi. Yani direkt öldüler. Bir tane klonla çalıştırsaydık, belki okçuları klonlasaydık, ee, bir şans elde edebilirdik. Ki klonlasaydık bence üç yıldıza kadar giderdi. Gayet rahat olurdu. Belediye binası ve etrafını indirseydik. Koruyucunun özelliği de istediğimiz yerde çalışmadı. Olsun, sağlık olsun diyelim. Belediye binası on dört hesabımızdaki saldırıya geçelim. Evet arkadaşlar, belediye binası on dört hesabımızdayız. Şimdi buradaki planım, projem şu şekilde size bir göstereyim. Ejder, ejderha binicisi, süper okçuların kullanıldığı bir saldırı olacak. Sinsi goblinler aldım. Ee, şimdi kral ve kraliçe ile belediye binasını, işte etrafındaki savunmaları indirmeye çalışacağız. Bu, bu, bu kompartmanı temizleyebilirse kral kraliçe benim için yeterli olacak. Ardından tazın tanklamasıyla şöyle kartal topu üzerinde, e, süper okçuları klonlayabilirsek buradaki ağır savunmaları indirecekler. Geri kalanları da ejder ve ejderha binicilerine bırakacağım. Şampiyonumuz ve, e, koruyucumuz yükseltmede zor bir saldırı olacak. Bakalım elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Şöyle bir saldırı butonuna bastım.
Şimdi önce süper okçuları mı klonlasak yoksa bence önce süper okçuları klonlayalım. Geri kalanına, e, daha sonra karar veririz. Şöyle bir tane tazıyla tam şuradan gönderirsem zaten hava savunmalarına gidecek. Şöyle tazıyı gönderdim. Peşinden Zeppelin'i de gönderdim. Görünmezlik de elimde bekleyeceğim. Bakalım bu sefer umarım, e, iki tane dev bomba yoktur ki olacağını da ben pek sanmıyorum. Hava patlatıcı birazcık bize sıkıntı çıkartabilir. Üfleme be bir kere daha. Üfledi. Tamam. Bir kere daha üflemezse şöyle indirdik. Fena durmuyor. Gayet güzel. Görünmezlik kaçmasın. Gayet iyi. Bir tane daha görünmezlik atıyorum. Şöyle bir tane daha öfke attım. Öfkeyi biraz geç attığımın farkındayım ama bence problem değil. Ee, istediğimiz değeri elde ediyoruz. Bir tane daha görünmezliğim var. O buz golemlerine kilitlenmezseniz sevinirim. Teşekkürler. Bir tane daha hava savunmasını indirin be. Hadi be. Yok. Dur bakalım. Şu an bir savunma görmüyor. <laughs> Süper okçular delirdiler. Tamam, birazcık bekleyelim. O sırada şu taraftan da şöyle temizliğe başlayalım. Kral kraliçeyi içeri sokmak istiyorum. Tamam, daha fazla bir şey alamadılar. Bu da bence fena değildi. Şimdi şöyle bir kralı bırakalım. Hemen peşinden koruyucuyu bıraktım. Bir tane daha goblin gönderelim. Şimdi kralın özelliğiyle belediye binasını ve etrafındaki savunmaları indirebiliriz. Birazcık bekleyelim. Süreden yana da sıkıntı çekeceğiz. Şöyle kralın özelliğini bastım. Ee, ne taraftan savaşa başlamak mantıklı olabilir? Bence şöyle şu taraftan başlayalım ya. Hem hero'larımıza destek vermiş oluruz. Şöyle bıraktım. Belediye binası indi. Tamam, gayet güzel. Kraliçe özelliğini kullandı. Daha fazla savunma indiremedi. Buradan da büyük ihtimalle bir iki yıldız alacağız. Süremiz çok kısa çünkü bütün, e, savun, bütün köyü yok etmeye yeteceğini sanmıyorum. Yani ejderler falan ölmese bile süreden yana sıkıntı çekeriz ki hava savunmaları da zaten pek fazla izin vermeyecekler gibi duruyor. Şu yukarı taraf tatlı görünüyor. Burada buraya kadar ilerlerler. Alt tarafta pek şansları yok. Ejderha bincileri hava savunmasını indirdiler. Gayet iyi. Tamam, buradan da birazcık daha yüzde alırız. Ama bur-, burayı kesinlikle alabileceğimizi düşünmüyorum. İki tane hava savunması var. iki tane tekli cehennem kulesi var. Yok. O kadar uzun boylu değil. Şimdi buradaki ejderin zaten canı çok azmış. Bu böyle can verdi. yüzde yetmiş, yüzde yetmiş iki, seksen falan olursa yine fena olarak saymayacağım. Ki seksen olacak da gibi durmuyor. yetmiş beş belki olur. Bir bakalım. Aynen aynen. yetmiş beş, yetmiş altı olmaz.
yetmiş altıda olmadı. yüzde yetmiş beş. Yine fena değil. Ee, yeni bir ortama geçtim bu arada. Ondan bir önceki, e, sıfırdan Clash of Clans serisinde onu zaten söylemiştim. O yüzden birazcık adaptasyon süreci var. Bir de hero'lar da yükseltmede saldırılar, e, bu şekilde gerçekleşiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll.